Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu akşam sıfır dokuz sıfır üç iki bin yirmi iki Çarşamba akşamı devam ettiğimiz sohbetimize, <clears throat> muhtaç sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Sohbet konusu bilindiği gibi Mesnevi Şerif altıncı cilt iki yüz otuz altıncı sayfa ve üç bin iki yüz yetmiş sekiz beyt. Burada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Cenab-ı Hak her birerlerimize bu hakikatleri anlayacak aklı, fikri, zekayı, muhabbeti, kabiliyeti nasip etsin inşallah. Bilindiği gibi bu konular <clears throat> insani ve ilahi ve hakikati bildiren konulardır. Dünyanın <clears throat> dedikodusu veya sadece zahiri manada fiziksel bir çalışmayı anlatan konular değil. İçinde onlar da onlar da olmakla birlikte ama tefekkürü olarak, irfani ve ilahi olarak bilinmesi lazım gelen konuları bizlere aktarmaktadır. Rabbimize şükrederiz. Bunları bugünlere kadar ulaştıran evvela başta yazarları olmak üzere, büyüklerimiz, pirlerimiz olmak üzere baskısında, çalışmasında, yazılışında yardımları olan her bir birey değerlerimize teşekkür ederiz. Ki onların himmetiyle bugünlere kadar bu eserler ulaşmıştır. Onlar bugünlere ulaştırmasalardı bizler bugün ne Mesnevi'den haberimiz, ne Füsus-ül Hikem'den, ne İnsan-ı Kamil'den ve diğer <clears throat> hadis kitaplarından hiçbir şeyden haberimiz olmayacaktı. Rabbimize şükrederiz ki <clears throat> meşguliyetimiz bunlar oluyor. Bu dünyada insanları oyalayacak, meşgul edecek o kadar çok lüzumsuz, o kadar çok faydasız konular var ki işte Rabbimize şükrederiz. O hayali konularla vaktimizi geçirmemeye çalışıyoruz. Evet, devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. üç bin iki yüz yetmiş sekizinci beyt. Onun <clears throat> dönüşüne ve ecir ve ikap vardır. Zira ihtiyar vakti hesapta hüner geldi.
Yani feleğin ihtiyarsız olarak dönüşüne, yani onun dönüşüne, dönmesine yani ne sevap ne de azap vardır. Zira hesap vaktinde itibar ihtiyaradır. Fiilinde mecbur ve mustar olan kimseye hesap sorulmak boştur. Ancak iradesi ve ihtiyarı olan kimsenin fiili hesaba alınır. Şimdi düz olarak okuduk. Bir daha bunun ne olduğunu anlayalım. Çünkü e, düşünen varlıklar için, e, bizler için çok mühim bir e, bildi, bildirge, bildiri ve e, kon, konuyu zahire çıkarmadır. Gerçi bildiğimiz şeylerdir, yaşadığımız şeylerdir ama ayırt etmediğimiz, irfani olarak düşünmediğimiz konulardır. Feleğin, yani bu alemin ihtiyarsız olarak dönüşüne, yani bütün bu semavatta gördüğümüz gezegenlerin ihtiyarsız olarak dönüşüne, yani kendi istekleri olmadan ama dönmelerine devam etmekteler. İşte bu ihtiyarsız. Yani kendileri kendilerini döndürmüyorlar, bir başka güç, kuvvet tarafından döndürülüyorlar. Onu diyor. Feleğin, felek eflak demek bütün bu alemler ve gezegenler demek. Gökyüzünde aslında sabit hiçbir şey yok. Hepsi dönmekte. Nasıl bir kudret-i ilahiyedir ki milyarlarca senedir bu dönüş devam ediyor ve bizim beşer aklımızla bu süreyi anlamamız mümkün değil. Şu anda biz dünyada yaşıyoruz ve şu anı zannediyoruz, tespit ediyoruz sadece şu anı. Doğmazdan evvelki sonsuz evveliyatı bilmiyoruz. Rahmetlik olduktan sonraki sonsuz evveli, son, sonsuz sonluğu da bilmiyoruz. Sonsuz sonsuzluğu da bilmiyoruz. Bu ama felek bütün bu devirlerini sürdürüyor. Hangi güç, nasıl bir sistemle bunlar sürdürülüyor? Bakın. Feleğin ihtiyarsız olarak dönüşüne ne sevap ne de azap vardır. Yani bunlar bu kadar dönüyorlar, dönüyorlar. Bir görevleri var ki dönüyorlar. Görevleri olmazsa bunlar niye var edilmiş olsun? Allah abesle iştigal eder mi? Olmayacak bir şeyle kendini meşgul eder mi? Etmez. Eğer bir varlık ortada varsa zahiren baktığımızda <clears throat> yararlı veya yararsız gibi, olumlu veya olumsuz gibi değerlendirdiğimiz herhangi bir varlık varsa ortada, ki var, Ee, Cenab-ı Hak bunları boşuna halk etmedi. Yaratmadı değil. Bakın, boşuna halk etmedi. Biz bize zarar vermiş olabilirler, fayda da vermiş olabilirler. Bize göre faydalı zararlı diye ayırmış olabiliriz. Ama Cenab-ı Hak bir varlık ortaya getirmişse mutlaka onda bir hayır vardır. Allah hayırsız iş yapmaz. Nefsimize göre zararlı gibi, hayırsız gibi gözükür. Ama hakikatte Allah ya onu bir imtihan için yapmıştır ya mükafat vermek için sebep halk etmiştir. Cümleyi tekrar okuyorum. Feleğin ihtiyarsız olarak dönüşüne ne sevap ne de azap vardır. Yani bu feleğin ahireti yoktur. Yani gördüğümüz bütün bu alemlerin ahiretten kasıt cennet ve cehennemleri yoktur. Yani buradaki milyar trilyon senelerce döndüler döndüler. Döndükten sonra bittikleri, bittikleri andan sonra ikinci bir hayatları, mükafat ve mücazatları yoktur. Onu demek istiyor. Zira hesap vaktinde itibar ihtiyaradır. Ne kadar güzel bir cümle. Hesap vaktinde itibar ihtiyaradır. Yani bir kimse hesap veremesi için kendinin ihtiyarı olması lazımdır. Yani şuurlu bir varlık, müstakil bir varlık, halife bir varlık, aklı olan ve akleden, iyi kötüyü ayıran bir varlık olması lazımdır ki buna hesap sorulabilsin. İşte Rabbimize şükrederiz. Bizi bu sınıftan halk etmiş. Yani aklı başında olan ve müstakil olarak yaşayabilen, değerlendirebilen, karar verebilen, kendisine verilmiş olan bir liste içerisinde iyiler bir tarafta, kötüler bir tarafta, yani emredilenler bir tarafta, nehyedilenler, yasak edilenler bir tarafta. Bu arada kendisi müstakil bırakılmış, mutlaka emredilenleri yapacaksın veya mutlaka nehyedilenleri yapacaksın diye hiçbir e, hüküm üzerinde olmamış, sadece serbest bırakılmış. İşte bu tür varlıkların ahireti olmakta, hesap ve kitabı olmakta. Ama <clears throat> gökte dolaşan feleklerin böyle bir istiklali olmadığından, böyle bir kendilerine ait değerlendirmeleri olmadığından onların ne mücazatları vardır ne mükafatları vardır.
Fiilinde mecbur ve mustar olan kimseye hesap sorulmak boştur. Fiilinde mecbur ve mustar olan kimseye hesap sorulmak boştur. Sorulmaz zaten. Fiilinde mecbur bak ve mustar, yani çaresiz kalmış olan bir kimseye hesap sorulmak boştur. Bunlara ne denmekte? Ee, devlet diliyle memur denmekte. Ve memur da mazurdur denmekte. Memur aldığı işi yapar. Kendinden bir şey ortaya koymaz. Koyarsa isyan etmiş olur. O zaman cezalanır. Neden? Çünkü kendi muhtariyetini ortaya koymuş. Yani kendinden bir akıl yürütmüştür. Ama verilen bir emirde bu yoktur. Görevli olarak o onu yapacaktır. Dışında bir şey yapması mümkün değildir. Yaparsa sorumlu olur. Fiilinde mecbur ve mustar olan kimseye hesap sorulmak boştur. Ancak iradesi ve ihtiyarı olan kimsenin fiili hesaba alınır. Ne kadar güzel bir tarif değil mi? Cümle alem ise tesbih edici geldiler. Tesbihten bir şey ücretli değildir. Yani yaptıkları tesbihin karşılığı onlara verilmez. Gerekli değildir. İsra suresi on yediye kırk dört, yani hiçbir şey yoktur illaki hakkı hamdiyle tesbih eder. Velakin siz onların tesbihlerini bilemezsiniz. Estağfirullah. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la e, tefkahune tesbihehum. Bak. Ve in min şeyin, hiçbir şey yoktur ki illa yusebbihu, tesbih eder. Yani bu alemde Rabb'ı tesbih etmeyen hiçbir varlık yoktur. Yusebbihu tesbih eder nasıl? Bihamdihi. Ayrıca bu kelime çok mühim bir kelime. Bihamdihi. Ne ile? Onun hamdiyle tesbih eder. Bak, ve ile manasına, yani Rabbinin hamdiyle tesbih eder. O zaman burada bir konu devreye giriyor. Rabbin nasıl tesbih eder? Çünkü <clears throat> bihamdihi demeyip de yusebbihu hamdihi demiş olsa, kendiyle bihamdihi dediği zaman Rabbinin hamdiyle tesbih eder.
Bihamdihi velakin, ancak şu kadar var ki la tefkahune, siz bunu akıl edemezsiniz. Yani aklınız, idrakiniz bu tesbihin nasıl olduğunu anlayamaz manasında diyor. Tesbihahüm, onların tesbihlerini. Bu konular bizim kitaplarımızdan bir kitap vardır. Tesbih ve Zikir diye. Onda geniş manada anlatılıyor bunlar. Kaçıncı sırada olduğunu bilmiyorum da başlarda olması muhtemel. Tesbih ve zikir arasında ne fark var? Tesbih dediğimiz zaman, zikir dediğimiz zaman tesbih çekeceğim diyoruz. Oradaki fiziki tesbihi aklımıza getiriyoruz. Tesbih diyoruz ya onu. Tesbih çekeceğim, zikredeceğim diyoruz. Halbuki tesbih ile zikir bambaşka bir şey. Tesbih, bakın kısaca ifade edelim. Bütün varlığın doğal olarak, yani kendi içlerinden geldiği şekilde yaptıkları tesbihtir. Ama zikir, idrakli varlıkların yaptığı tesbihtir zikir. Zikir, zakir, mezkür derler. Yani bunun üçünün birleştiği zaman kemale erer. Zikir, bir şey zikretmek. Zakir, ismi fail, onu zikredici. Mezkür da zikredilmiş. Aşk, aşık, maşuk gibi. Bunların üçünün birleştiği zaman orada kemal hasıl olmuş olur. Bütün alemde ne varsa Rabbimizi kendi lisanlarıyla, kendi anlayışlarıyla tesbih etmekteler. Peki neden bu sistemi Cenab-ı Hak uygulamış? Çünkü halkeden, halkeden, halk ettiğinden medih edilmesini ister. Halkeden, halk ettiğinden teşekkür ister bir bakıma. Çünkü ona bir hayat vermiştir. İşte onların tesbihleri de kendi yaptığı fiilleridir. Bir rüzgar estiği zaman o yaprakların hışırtıları onun tesbihleridir. Rüzgarlı tesbihleridir. Başka zaman da başka türlü de tesbih ederler. Ayrıca tesbihleri bir bakıma da kendi varlıklarıdır. Kimliklerinin ortaya çıkması onun tesbihleri, dolayısıyla tespitleridir. İnsan tarafından onların tesbihlerinin tespitleridir. Ki bütün bunlar insan için halkedildi aslında. Bütün semavatta bu kadar gezegen, felek diye bahsedilen neler varsa bunların hepsi insan için halkedildi. İnsan olmasaydı bu alemde hiç bu alem halkedilmezdi zaten yani. Gizli hazinede kalırdı. Bir zamanlar gizli hazineymiş ki, değil mi? Küntü kenzen mahfiyen, ben gizli bir hazine idim diyor.
Yani bu alemlerin olmadığı bir zamandan bahsediliyor. Gizli hazine idim dediği. Sonra bu alemlerin açılmasıyla gizli hazine ortaya çıkmış vaziyette. Ancak gizli hazine, e, esas gizli hazine insanın varlığı, insan gizli hazine. Bu alemlerin e, oluşması gizli hazinenin fiili manada ortaya çıkması ama manevi manada gizli hazineyi taşıyan insan, kamil insan. Peygamberimizin şahsında insanı kamil. Çünkü ben onun sırrıyım, o da, insan benim sırrımdır, ben de onun sırrıyım dediği gizli alem bu şekilde ifade ediliyor. Velakin siz onların tesbihlerini bilemezsiniz. Ayet-i kerimesi hükmünce bütün alem hakkı bila ihtiyar tesbih ve tenzih edicilerdir. Tesbih ve tenzih edicilerdir. Bakın burada bir konu var. Teşbih ediciler değildir. Anlaşılıyor mu? Kendi varlıkları hakkın varlığından başka bir şey olmadığı halde ama kendilerini tespit edici değillerdir. Tespit etmeleri için teşbihi manada irfaniyetleri olması lazımdır. Bütün varlıkta hakkın varlığı vardır. İrfan ehli bunu bilir. Şeyiyet, eşya diye bu işte mükevvenat, felek diye belirtilenlerde ne varsa hepsinde hakkın varlığı vardır. Hakkın varlığı olmazsa onlar olmaz. Hakkın ruhu olmazsa onlar hayat bulmaz. Hakkın nuru olmazsa onlar ortaya çıkmaz. Ama Cenab-ı Hak onlara bir kimlik vermiştir. Madde aleminde ortaya çıkartmıştır. Zuhur ettirmiştir. Yaratmamıştır. Her bir varlık bir ismin zuhurudur bu alemde. O halde tesbih, bakın, madde varlıktan latif varlığa olmakta. Yani Rabbimizin madde alemdeki e, suretlenmiş varlığından e, kendi alemindeki tenzihi olan latif haline tesbih ettiriyor. Yani bu tesbihi irfani manada düşündüğümüzde şöyle diyebiliriz. Kendinden kendine, kendinden kendini tesbih ediyor. Eğer bu varlıkları hakkın dışında ayrı birer varlık olarak düşünürsek, bir başka konu itibariyle bakalım meseleye. O zaman bu varlığa ayrı bir vücut vermemiz lazım gelecek. O zaman la ilahe hükmü yerini bulmamış olacak veya dilimizde olacak sadece. Dilimizle söylemiş olacağız. Kalb ile, dil ile ikrar ama kalb ile tasdik bu hakikatleri idrak ettiğimiz zaman mümkün olacak ancak. Yoksa dil ile ikrar, kalb ile tasdik, lafzen bunları söylemekle bu tam oluşmuş olmamakta. Ayet-i kerimesi hükmünce bütün alem hakkı bila ihtiyar tesbih ve tenzih edicilerdir. Bakın tesbih ve tenzih, yani yücelerde bir Rab anlayışıyla. Ama Rabbimiz bu alemde de mevcut. Sadece yücelerde olmuş olsa, bu alemlerde olmasa o zaman bu alemlere başka bir sahip bulmamız lazım gelecek. Kim idare ediyor bu sonsuz alemleri? İnsanoğlu bir dünyayı idare edemiyor da bu alemleri kim idare ediyor? Bunun kaynağı nereden geliyor? Bu kadar yakıt yakılıyor, güneş yakıt yakıyor. Nereden geliyor bu? Hangi e, petrolü nereden geliyor? Onun yaktığı yakıt nereden geliyor? Kim besliyor onu? Orada kaç tane milyar nükleer bomba patlatılsa o ısıyı veremez. O kadar uzağa gönderemez. E peki bu malzemeyi kim veriyor? Nereden veriyor? Güneş çıkıyor, aydınlatıyor. Lambalar bir kesiliyor, her taraf kapkaranlık.
Zindan.
Zindan. E güneş bir ışığını biraz kesmiş olsa, bize ulaşamasa, şimdi o kadar yerden yedi dakika sürüyormuş galiba güneşten bizim dünyamıza gelinceye kadar, ama nasıl yedi dakika, hangi hızla, süratle? O <clears throat> yaktı, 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 enerjisini bitirdi. Sonra ne olacak dünyanın hali? Kim ısıtacak, kim aydınlatacak? E bitti. Bir insan gidip de oraya topraktan çıkan petrolü <laughs> uçaklarla oraya nakledip de onu yakacak mı tekrardan o yakıtla? Ne kadar müthiş hadiselerin içerisinde yaşıyoruz ama farkında değiliz. Neden? Yaşamıyoruz ki, uyur gezeriz.
Evet, yaşamıyoruz.
Biz kendimiz için söylüyorum böyle.
Yaşamıyoruz.
Yaşam, yaşıyorum dediği zaman bir insan gerçekten kimlik sahibi. Allah Allah, yeniden başlat diye çıktı ama. Neyse.